Birçoğumuz için pek de önemli olmayan geçecek geçecek elbet bu da geçecek dediğimiz bir pazar günü geride kaldı. on yedi Nisan pazar gününü konuşuyoruz. yedi başlığı bir videoda topluyoruz. İlk olarak Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un konuşmasıyla başlıyoruz. Trabzon'da konuşan Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Türkiye'nin yat üretiminde dünyada ikinci sırada olduğunu belirtti. Bu haber yurtta coşkuyla karşılandı. Türkiye'nin dünyanın en büyük ikinci yat üreticisi olduğunu öğrenen vatandaşlar yatmaya başladı. Ticaret Bakanı Mehmet Muş, Trabzon İş ve Ekonomi Dünyası toplantısına katıldı. Bakan Muş burada ekonomiye ilişkin açıklamalar yaptı. Türkiye'nin dünyada yat üretiminde ikinci sırada olduğunu belirten Ticaret Bakanı Mehmet Muş, hakikaten göğsümüzü kabartıyorlar dedi. Bir sonraki gündem maddemizle devam ediyoruz şimdi. Eski Meclis Başkanı Bülent Arınç, Manisa'da partisinin düzenlemiş olduğu iftar yemeğine katıldı. Arınç burada ekonomiye ilişkin konuştu. Ekonomide sıkıntılar varsa, her gün ihtiyaç maddelerine zam geliyorsa bu milleti konuşmayla aldatamazsın dedi. Evet, doğru duydunuz, bunu Bülent Arınç söyledi. Tekrar ediyorum, bunu Bülent Arınç söyledi. Arınç bütün tozları, pislikleri halının altına süpürüp de ortalığı temiz gösterme gayreti herkese yakışır ama siyasetçilere yakışmaz dedi. Arkadaşlar, başarılı olamazsak seçim sonuçlarından çok emin değilim. Başarılı olmak zorundayız, çok iyi işler yapmak zorundayız dedi Bülent Arınç.
Ama ekonomide bozukluklar varsa, alım gücünüz azalmışsa, Türk parasının kıymeti düşmüşse, her gün ihtiyaç maddelerine zam geliyor ve enflasyon resmi rakamlarda yüzde altmışı da bulmuşsa, milleti hitabetle coşturamaz, konuşmayla aldatamazsınız.
Dünyanın en büyük ikinci yat üreticisi olan Türkiye'de askıda ekmek uygulaması başladı. Başladı diyorum ama tabii bu işin esprisi, çünkü Türkiye'nin hemen hemen her yerinde birçok fırında askıda ekmek uygulaması var. Birazdan ekranlarınıza gelecek olan görüntü İzmir'in Buca ilçesinde çekildi. Askıda ekmek bekleyen yurttaşlar yağmura rağmen uzun kuyruklar oluşturdu.
Dünyanın en büyük ikinci yat üreticisi olan Türkiye'de bir öğretmen atanamıyor diye intihar etti. Van'da ataması yapılamayan yirmi beş yaşındaki öğretmen Harun Titiz'in işsizlik ve ekonomik problemlerden dolayı yaşamına son verdiği öne sürüldü. Konuya dair H D P Van Milletvekili Muazzez Orhan sosyal medya hesabı üzerinden bir paylaşım yaptı. Orhan, bir insan daha bu iktidarın umutsuzluk, işsizlik ve ayrımcı siyaseti nedeniyle yaşamını yitirdi. Harun Titiz ataması yapılmayan bir öğretmen. Bugün Van'da yaşamına son verdi, dedi. on dokuz yaşındaki profesyonel bisiklet sürücüsü Umut Gündüz on beş Temmuz iki bin yirmi tarihinde alkollü bir sürücünün aracıyla çarpması sonucunda yaşamını yitirmişti. Umut Gündüz'ün ailesi elli yedinci Cumhurbaşkanlığı Türkiye Bisiklet Turu'na katılarak bisikletli ölümleri protesto etmek istedi. Bisikletli ölümler dursun, umut için adalet, herkes için adalet pankartlarıyla Taksim Meydanı'nda bir açıklama yapmak isteyen Umut Gündüz'ün ailesine polis müdahale etti. Burada polis amirinin boşuna kendini gözaltına aldırma sözleri gündeme damga vurdu. Umut'un babası Menderes Gündüz ise beni gözaltıyla korkutamazsın karşılığını verdi.
Ama haklarını bu adalet mekanizması savunamadı, koruyamadı, katili ödüllendirdi.
Arabada değil, bisiklete bin e, mottosunu destekliyoruz ve arkada da özel bir ekip var.
Böyle bekliyorsun bak.
N F T'lerimiz, teknolojiye ayak uydurduk.
Boşuna kendini gözaltına alma. Bakın ben gözaltıyla niye korkutamazsın?
Tarkan'la başladık, Tarkan'la final yapalım. Ünlü sanatçı Tarkan bu sefer keçilere seslendi. Genç keçilerin sevgilisi Tarkan, Instagram'dan paylaşmış olduğu videoda hastayım keçilere dedi.
Me. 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 <laughs> Geliyorlar. Me. Me. Hastayım keçilere.
Yedide birde on yedi Nisan Pazar gününü konuştuk. yedi başlığı bir videoda sizlerle paylaşmaya gayret gösterdik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda bizlere destek olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.